Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü rota Karadelik Mağarası. İki motor, üç arkadaşız. Bakalım hedeflediğimiz noktayı bulabilecek miyiz? Bir rota çıkarttık ama o rotaya gidebilmek için biraz süreceğiz bakalım. Ondan sonra bir yerden sonra yürüyüş yoluna geçmemiz lazım. Dağda trekking tarzı bir şey olacak herhalde. Gidelim görelim. Bakalım bulabileceğiz mi merak ediyorum. Serbest. Neyse buralar bozuk da şimdi arkadan ben kendi motorummuş gibi sürmeyeyim. Arkadan P C X'e geliyor. Buralarda <laughs> amortisörleri patlatmayalım onu. Bu değil, bu değil. <laughs> Bu değil. Şimdi Erkan, Allah'ım ya Rabbim, gözlerim hep yukarıda. Çıkacağımız deliği gördün mü? Daha yakından görünüyor bak. Bak. Gördün mü deliği? Isuzu, Isuzu. Esat geçemeyince arabanın arkasına geri girdi. Heh, geliyor. Şimdi gideceğimiz rotanın aslında yürüyüş yolunu buradan ayırıyor, tamam mı? Ama yürüyüş yolu olarak çok uzak. O sebeple şu Asmaca yolunu bir tercih edip oradan bir çıkmayı deneyeceğiz.
Havalar da ısınınca sinekti, arıydı, bilmem neydi. Habire bizi bulur ha. Yine çarptı biri. Şu konuma bir bakayım da nereden ayıracak bizi? Esat, konuma bakacağım. Nereden ayıracak bizi? Karşıya da yollar açmışlar Erkan. Şeyin yollarını, doğalgazın. Tren yolu gibi yol açıyorlar lan. Dağların üstlerine. Hey yavrum be. Motorla da uyumlu giyinmiş. Viraj sert Esat. Esat viraj çok sert Esat. Ulan be, virajla dönüyor ha. Çekmiyor. Pcx çekmiyor. <laughs> Buraya koyun diyor Erkan motoru. Buraya koyun diyor. Burada bir yerde bırakalım.
Ee, burada mı yiyeceğiz?
Burada bir yerden gideceğiz. İn bakalım bir. Başlamış. Amacımıza ulaşamadık. Pes ettik, geri dönüyoruz. Daha doğrusu başka bir rotaya gidiyoruz.
Şu çeşmelere durup su içesim geldi la. Bak burada çıkıyor büyük ihtimalle oraya. Şu bahçeye dalalım bizim bir. Belki portakal mortakal bir şey vardır, alırız beş dakika. Bu orman arası yolları çok seviyorum ya. Huzur var, huzur. Gerçekten huzur var. Şuna bak, şuna koydukları direğe bak Erkan. Bu ne oğlum? Oğlum güneş enerjili direk yapmışlar lan. S iki bin, S iki bin ne oluyor? He? Vallahi nasıl bir direkmiş anasını. Tut lan. Gerizekalı köpeği avlıyor ya. Yine geldik Büklü'ye. Yine geldik Büklü'ye, Büklü'ye. Satılık tarla. Şu adamın evi çok iyi ya. Dağdelen otomotiv mi lan bura? He? Şu ev kiminse burayı alsa burada çok güzel. Yapsa bunu. Mekanı çok güzel oranın da.
Şöyle koyalım mı?
Bu cami bin iki yüz elli iki yılından kalma. İçerisi sırf ahşap işlemeli. Tavanları falan görüyorsunuz. İçeride çok güzel bir huzur var.
Şuradan Mahmut Seydi'nin türbesine mi insek?
Seydi Mahmut Türbesi gidebilir.
Oy. Viteste değiliz. Seydili Mahmut Türbesi'ne bir inelim bakalım, beş yüz metre yazıyordu. Geçen Yaren dedeyi bulamadık. Hadi Seydili Mahmut'u bulalım. Evet, Yaren dedeyi bulamadık ama Mahmut Seydili Türbesi'ni bulduk. Şimdi yukarıda nereye gittik? Mahmut Seydi köyünün çok eski olan camisine gitmiştik. Şimdi bir de Seydili Mahmut Türbesi'ne geldik. Tici, Türbedat odası.
Türbe buraya bak.
Türbe.
Buton koymuşlar bak.
Eski kapı mı?
Bak, bak butona.
Kayıttayız.
Bak, bak.
Vay, çok güzel sistem. Eski, tamamen eski.
Mükemmel bir şey.
Ya hak. Burası da türbe. Çok ilginç ya, buranın böyle korumasız bir şekilde açıkta görünüyor olması, duruyor olması. İçeri çok güzel kokmuyor mu?
Sancak direkt. Hmm. İçeri gerçekten çok güzel kokuyor. Şey de var. Güvenlik kamerası da var. Kimi izliyor acaba? Hı? Oğlum yavaş geldim, ne yaptım da? Yollar çok güzel, tam benim istediğim yollar. Yavaştan ama iniş yoluna geçelim. Yine fena yol yapmadık. Biraz da patikada çok yürüdük yani. Ondan kaynaklı susamışım. Oruç oruç. <laughs> Böyle turlar yapmak güzel ama insanı yoruyor.